Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Olağanüstü Problemler kitabında denklem kurma problemlerinin 3. testiyle devam edeceğiz. Hemen şöyle dilerseniz sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzda bir bölgede hayvan alım satımı yapan Aydın Bey'in aldığı hayvanların alış ve satış fiyatları tabloda verilmiştir. Şimdi 1 kilogram fiyatını 35'e alıp 45'e satıyor. Burada bir 10 TL'lik kar var. Daha sonra 24'e alıyor büyükbaşı 1 kiloyu. 33'e satıyor. Burada da bir 9 TL'lik kar var. Bunları tespit ettik. Bakalım soru bizden ne istiyor? Aydın Bey 280.000 TL'ye aldığı küçükbaş hayvanların satışından elde ettiği paranın tamamı. Bir satalım, alalım bakalım. 280 bini 35'e bölüyorum. Şurada 7 var. 7'yi 35'i 7'ye böldüğümde 5. Bunu 7'ye böldüğümde 40 elde ederiz. 40 ile burayı sadeleştirdik. 8000 geldi. Burada 8000 kiloyu aldıysa 10 lirada kardan ne yapacaktır? 80.000 lira yapacaktır. 280.000, 80.000 daha 360.000 yapacaktır. Tamamdır. Ne diyor? Tamamı ile burada tamamı. Büyükbaş hayvan alım ve hayvanları satmıştır diyor. Büyükbaş alalım hemen. 24'e bölüyorum. Şunu 12'ye böldüm 2, şunu 12'ye böldüm 3. 30.000 2'ye böldüğümde 15.000'de, yani 15.000 kilogramda büyükbaş 1 kilo hesabından yaptık. Ne diyor bize? Buna göre Aydın Bey büyükbaş hayvanın satışından elde ettiği kar ile, yani 15.000 ile o zaman 9'u çarpacağım. 15.000 ile 9'u çarpacağız. Ne istiyor? Daha kaç kilogram daha büyükbaş hayvan alabilir demiş. O zaman ben bunu 24'e bölüyorum o zaman alıştan. Hemen hesabımızı yapalım. Şunu 3'e böldük 3, şunu 3'e böldük 8. Buradan başka bir sadeleştirmem yok. 3 kere 450 1 2 8'e bölelim. 8 kere 5 40, 50'de 8 6 48 arkadaşlar. Buradan 2 kaldı. 20'de 8 2 kere 16, buradan 4 kaldı. Bir 0 daha var. 5625 geldi. Yani Adana dedik. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ne diyor? 3 yemek kaşığı bal mumu, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 çay kaşığı E vitamini yağı veya 1 çay kaşığı D vitamini yağı. Aşağıda bir kavanozda yüz kreminin tarifi verilmiş. 27 yemek kaşığı bal mumu, 16 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, 2 yemek kaşığı E vitamini ve yeteri kadar D vitamini. Tamam. Şengül elindeki malzemeler bitene kadar yüz kremi yapmaya devam etmiş. Buna göre Şengül tarife göre en fazla kaç kavanoz yüz kremi yapabilir? O zaman 27'yi 3'e böldüm. Burada bakın yemek kaşığı yemek kaşığı ise 9 oldu. 16 yemek kaşığı ise bunu 2'ye böldüm 8 oldu.
2 yemek kaşığı 1 çay kaşığı E vitamini demiş. O zaman bu farklı türde olduğu için bunu hemen çevirelim. 1 yemek kaşığı da 3 çay kaşığına eşitmiş bakın. 2 kere 3 6, 6'yı da buna böldüğümde 6 gelecektir. Yeteri kadar da D vitamini varmış. Bura artı 6 diyebiliriz. Şimdi en fazla demiş sevgili arkadaşlar. Buradan ortadaki sayımız bakın 9'a gidemiyoruz. 9'a gidersek bu yeterli olmuyor. 8'i dikkate aldım. Çünkü burada yeteri kadar vardı. Ne vardı yeteri kadar? D vitamini vardı. Demek ki burayı 8'e takviye edebilirim. En fazla 8 deriz ve devam ederiz. Üçüncü sorudayız. Bir belediye gereksiz su kullanımı önlemek için aşağıdaki gibi bir tarife belirlemiş. İlk 3 ton için 1 kuruş, ikinci 3 ton için 4 kuruş litre her litreye. Sonraki her ton için litrede 10 kuruş. 1 kilogram su 1 litre hesaplanmaktadır. Tamam. 10 tonumuz varsa o zaman 10.000 litre diyeceğiz. İlk üçünü hesap edelim hemen. İlk 3 birini 1 kuruşla çarparsam 3000 kuruş yapacaktır. Daha sonra ikinci 3000 litremize bakalım. 4 kuruştan 12, 4 kere 3 12.000 yapacaktır. Sonraki her ton, şimdi 6 tonunu harcadık, 4 ton kaldı. Yani 4000 litre kaldı. O da 10 kuruştan 40 yapacaktır burası. 1, 2, 3. Şimdi 40. Bunu biz TL'ye çevireceğiz. O zaman ikişer sıfır silerek gelelim. 400, 120 ve 30. Yani 400, 520, 550 TL ne olur? Gider olur 10 ton, yani 10.000 litre suda, yani arkadaşlar Ceyhan diyeceğiz. Geldik dördüncü soruya. Şimdi burada da bir denklem gelmiş karşımıza. Sevgili arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Denklem çözme tabii ki önemli. Niye önemli? Girdiğiniz sınavlarda fark etmez. kpss, işte dgs, ALES'tir, TYT'dir. Denklem çözmeden fix bir şekilde karşımıza soru gelecek. Bu yüzden buna da önem verin. İki soru bile geldiği oluyor. Ne diyor bakalım bir hemen. X ve Y doğal sayı, bunu göz ardı etmiyoruz. Olduğuna göre bir denklem vermişler. Y'nin 3 farklı değeri vardır. X için. X 3 için Y hesaplanamaz. Hemen bunlara bakalım. Bu kolay. X 3 koyduğumuzda 3y eksi 3y'yi götürdüğü için y hesaplanamıyor. Doğru. 2'yi aldım. Y eşittir 3 için hemen y'ye 3 veriyorum. 3x artı 2x eksi 3y eşittir 21. Burası 5x oldu.
Bize ne diyordu? Y'ye 3 ver diyordu. Pardon. Verdik. Şuraya da verelim. 3 kere 3 9 attık karşıya. 21 9 daha 30 yaptı. X buradan 6 oldu. Şimdi x 6 iken y de 3 iken 6 kere 3 18 yapacaktır. Bu da doğru oldu. Şu an 2 3 elimizde var. Burada da var. Burada da var. O zaman birinci şıkkı da kontrol edelim hemen. Ne diyor bana? Y'nin 3 farklı değeri vardır demiş. Hemen düzenleyelim sevgili arkadaşlar burayı. Şurayı y parantezine alıyorum. Şu kısmı. Şurada ikisini. Y parantezine aldığım zaman buradan x eksi 3 gelecektir. Şu 2x'i de karşıya attık. 21 eksi 2x geçti. Bunu her yere x eksi 3'e böldüm. Şuradan çekiyorum. Baktık şurada ne var elimizde bizim? X eksi 3'ü y eşittir diye gelmiş. Hemen burayı parçalıyorum. X eksi 3'ü götürecek şekilde nasıl parçalarız? Bize iki parantezi lazım eksi olması için. Hemen şunu 15 artı 6 yazdım şu 21'i. Eksi 2x bölü x eksi 3 oldu. Buradan arkadaşlar şunu nasıl götürebiliriz? İfade tek terimken bakın tek terimken yani x eksi 3 bir tek terimdir. Burayı paranteze alabilirim o zaman. Hemen 15 bölü x eksi 3 yapıyorum şurayı. Parçaladım yani. Şunu bir aldım. Bir de şurayı alacağım. Eksi 2 parantezini alırsam burayı ben sadeleştirebilirim o zaman. 3 ne oldu? Eksi 3 artı x geldi. Bölü x eksi 3'ler gitti. Şura bizi ilgilendirmiyor. Eksi 2'nin kalan kısmı şurayı ilgilendiriyor. 15'i bölen sayılar nelerdir? 1'dir, 5'tir, 3'tür, 5'tir ve 15'tir kendisidir. Buranın 1 olması için x'e ne lazım? 2 olması lazım. Y'nin 3 farklı değeri var demiş. O zaman burası bizim için eksi 2 yani 2 olduğu zaman 15 bölü eksi 1 olur. Burası negatif getirir. Sildik bunu. 3 koyduk 0 tanımsız yapar. 5 verdiğim zaman 15 bölü yani 5 gelmesi için buraya ne lazım? Hatta şöyle diyelim. Buranın 1 olması için x'e 4 lazım. Güzel. 1'i alır o zaman. Neden alır? 4'ten 3 çık 1, 15 bölü 1 15, 2 çık. Y'yi bir doğal sayı verir. 3 koyduğumuzda yani 3 gelmesi için 6 vermeliyiz. Bu da olur. 5 gelmesi için 8 vermeliyiz x'e. Bu da uygundur. 15 verirsek yani 15 gelmesi için buranın arkadaşlar eksi 2'den daha düşük olur. 15 bölü 15'ten 1 gelir. Eksi 1 yapar. Bu da uygun değildir. Yani 3 değer de varmış. Doğru. Edirne dedik.
Devam edelim bir başka soruyla, 5. sorumuzla. Aşağıda bir fırıncının markete verdiği ekmek fiyatları verilmiştir. Çarşı ekmeği 175 kuruş, köy ekmeği 320 kuruş olmuş. Bu fırıncıdan sabahleyin 24 çarşı. Şimdi 24 çarşı alırsam hemen 175 kuruşla bir çarpıyorum. 15'te köy ekmeği varmış. 320 kuruşla da 15'i çarpalım. Bir paraları bulalım. 4 kere 5 22 elde, 7 kere 4 28, 2 de 30, 3 elde 70 oldu. Buraya 7 geldi yani. 5 kere 2 11 elde, 14 1 elde 15, 2 kere 1 2. 0 0 12'nin ikisi 1 elde. Şurası 5 kere 2 11 elde, 7 kere 2 14, 1 elde 15, 1 elde 3 şura. 12 4 42 TL buradan aldık. 5 kere 2 11 elde, 3 kere 5 15 16, 1 kere 2 2, 1 kere 3 3, 0 8 4. Bir de 0 attık. Kuruşlu TL'ye çevirdik. 48 TL'de köy ekmeğinde bir ödememiz var. Ne diyor? Alan bir market öğleyin ekmek bitince bir miktar daha çarşı ekmeği ve köy ekmeği alıp market fırından toplam 75 ekmek alarak. Şimdi 24, 15, 39 olur. 75'ten 39'u atarım. Burada ne kaldı? 6. Buradan elde aldığım için 4. Yani 6'dan 36 tane daha kaldı. Şimdi ne istiyor benden? 182 TL. Zaten 90 TL'si burada bakın. 48, 50, 90 TL'si burada. Düş şundan 90'ı, 92 TL'lik bir alım daha yapacağız. Ne soruyor bana? Köy. Şimdi çarşı ekmeği ve köy ekmeği vardı. 36, şuna x dersem şu 36 eksi x olur. Çünkü buradan 36 tane daha ekmek almamız gerekiyormuş. Onu bulduk. Bir de 90 TL'sini düştük. 92 TL'lik daha alacağız bu denklemden. Şimdi çarşı ekmeği ne kadardı? 175 kuruştu. 175 ile 36'yı çarpıp bir gelelim bir kenarda. 6 kere 5 30, 3 elde. 6 kere 7 42, 3 daha 45, 4 elde. Bura 6 kere 1 6, 4 daha 10. 3 kere 5 15, 1 elde. 7 kere 3 21, 1 elde 22, 2 elde. 3 kere 1 3 4 5. 0, 10'un 0 1 elde 3. 6300 geldi. Şöyle atarsak gitti burası. Hatta şöyle alalım. Atmayalım orayı. Eksi 175 x olsun. Şurayı da neyle çarpıyoruz? 320 ile. Artı 320 x eşittir. Bunu kuruşa çevirebilirim. Ne diyeceğiz? Bunu 100 ile çarpacağız yani. 9200 kuruş olacak. Şimdi şunu karşıya paslarsak 6300'ü 0 0 9 kaldı burada 12'den 3 çıktığımız zaman elde aldığımız için 8'den 2900 oldu. Şurası ne yapar?
0, 5 geldi arkadaşlar. 10'dan 5 çık 5 kaldı. Buradan elde aldık mı? Aldık. 11'den 4 kaldı. 11'den 7 çık 4 kaldı. 3, 2'den 1 çık 1. 145 x eşittir 2900'müş. 2900'ü 145'e bölersek aradığımız x'i temin etmiş oluruz. Şu şunun zaten iki katı değil mi? 290 0 0. X de buradan 20 olacaktır. Yani Adana diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda tuzlu ve tatlı kurabiyeler satılan bir pastaneye gün içerisinde 84 kişi gelmiş. Bu kişilerden tuzlu kurabiye alan kişi sayısı tatlı kurabiye alan kişi sayısının 5 katı. Tuzlu veya tatlı kurabiyelerden hiçbirini almayan kişi sayısı ise ikisini de alan. Şimdi böyle bir cümle geçtiğine göre demek ki küme mantığı var. Tuzlu, tatlı yazdık ve buraya x'i yerleştirdim. Hatta şöyle x, y, z diyelim. Ne diyordu bize? Tuzlu kurabiye alan kişi sayısı, yani şurası, tatlı kurabiye alan kişi sayısının 5 katı. O zaman x artı y eşittir. Bakın tuzlu kurabiye alan kişi sayısı şurası. İsterseniz bunu düşerek de yazabilirdiniz buraya ama ben böyle devam ettireceğim. Tuzlu kurabiye alan kişi sayısı tatlı kurabiye alan kişi sayısının 5 katı. Tatlı alanları 5 ile çarpıp yazalım. 5y artı 5z diye. Buradan neyi atabilirim? Şunu atabilirim. X eşittir 4y artı 5z olur. Bu burada beklesin. Şimdi devam edelim. Tuzlu veya tatlı kurabiyelerden hiçbirini almayan kişi sayısı. Yani dışarıda olanlar var. Y olsun. Y demeyelim hatta T diyelim. Başka bir bilinmeyen verelim. Şununla karışmasın. Her ikisini de alan kişi sayısına eşit. Yani burası o zaman Y ile aynıymış. Şu T'den vazgeçtim. Şimdi hepsinin toplamı ne kadar? 84. Bir kuralım. X artı Y artı Z, bir Y de oradan geldi. 2Y oldu. Dışarıda olanlar eşittir 84'müş. Şimdi ben X gördüğüm yere bunu yazabilirim artık. X gördüğüm yere 4Y yazarsam 2 de burada var, 6Y olur. 5Z buradan geliyor. Bir Z de burada var, 6Z olur. Eşittir 84'müş. Neye ulaşabilirim buradan? Y artı Z'ye ulaşabilirim. Y artı Z'miz arkadaşlar 84'ü 6'ya bölelim. 1 kere 6 6 24 de 6 kere 4 24 14. Y artı Z'miz 14 geldi. Şimdi ne istiyordu bizden? Buna göre bu pastaneden gün içerisinde tuzlu kurabiye alan kaç kişi vardır? Tuzlu kurabiye alan X artı Y idi. Elimizde ne var? Y artı Z var 14 olarak. Hemen şöyle bir hesabımızı yapalım. Nerede yapalım? X artı Y sorulmuş sevgili arkadaşlar. Burada yazabiliriz bakın. Şurada. Hemen alıyorum bu ifadeyi. X artı Y artı Y artı Z eşittir 84'tü. Y artı Z'yi 14 bulmuşum. 84'ten 14 düşersem X artı Y'ye ulaşırım şuraya. Yani 70 olur değerli arkadaşlar.
Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda bir manav 260 adet yeşil soğanı aşağıdaki gibi farklı şekilde demetlemiştir. 1 nolu demet sayısı 2 nolu demet sayısının 5 katı. 2 noluya x dersem burası ne olur? 5x olur. 3 nolu demetlerdeki toplam soğan. Burada bakın toplam soğan adeti geçmiş. Sayısı 1 ve 2 nolu demetlerin toplam soğan sayısının 2 katının 20 fazlası. Şimdi 1 noluda kaç demetimiz var? 1, 2, 3. 5x demiştik, oraya 15x oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5x oldu. Bunlardaki toplam soğan sayısı 20x yaptı mı? Ne diyordu? 1 ve 2 nolu demetlerin toplam soğan sayısının 2 katından 20 fazla. 2 katının 20 fazlasını aldık. Burası o zaman 40x artı 20 yaptı. Ne diyor bana? 260'ı da vermişti. Bir nolu demet sayısı ne kadardır? Şurayı sormuş. 5x'i sormuş. Hemen hesabımızı yapalım. 15. 5 daha 20. 40 da burada var. 60x artı 20 eşittir 260 ise şu 20'yi karşıya atarsam 60x eşittir 240 olur. Her yeri 60'a bölersem x buradan 4 gelecektir. Bana bunu sormuyor bakın, x'i sormuyor. Şunu soruyor demiştik. 4 kere 5 20 yapar, yani Ceyhan diyeceğiz. Geldik yine özel tanımlı soru dediğimiz sorulardan. Burada bize ne demiş? X içerisindeki ifadeyi 3'ten 2 katını çık diyor bakın. 3'ten 2 katını çık içerideki ifadenin. O zaman şu 3'ü bekletiyorum. 3 çarpı 3 eksi 2 çarpı x artı 1 yapıyorum bakın şu cümleyi. Ne oluyor bu da? Hemen düzenlenmişini getirelim. 3 eksi şunu içeride artırsam 2x eksi 2. 3'ten 2 çık 1 olur. 1 eksi 2x geldi bu kısım. Eşitmiş. Hemen şurayı da çözelim. Bir tane içeride görüyorum x bakın. Neydi şartımız? 3 eksi 2x aldık. Sonra eksi 2 ile buluştu. Burası ne oldu? 1 eksi 2x yaptı. Şundan geçtik. Şimdi buna aynı hamleyi uygulayacağız. Şu ifadeye ne yapacağız? 3 eksi 2 çarpı 1 eksi 2x. Bunu da düzenleyip buraya yazacağım. Dağıtırsak 3 eksi 2 artı 4x olur. 3'ten 2 çık 1. 4x de burada var. 1 artı 4x oldu. Devam edelim. Şimdi şuraya düzenlenmişini yazıyorum karşısına. Şimdi aynı şekilde şurayı uygulayalım aynı kuralla. 3 eksi 2 çarpı burayı paranteze aldık. 3 eksi 2x. İçeri dağılırsak 3 eksi 6 artı 4x olur. Buradan da arkadaşlar eksi 3 artı 4x gelir. Eksi 3 artı 4x. Şimdi bize ne soruyor? X değeri nedir? Dağıtalım. 3 eksi 6x Eşittir eksi 2 artı 8x. 6 buraya 6x karşıya artı geçecektir. 14x oldu. Bu da buraya geçti. 5 oldu. Her yeri 14'e bölersek x buradan 5 bölü 14 olur değerli arkadaşlar. Yani Edirne deriz. Geldik 9. soruya. Yine denklem çözme tarzında bir soru verilmiş. İfadelerinden hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımız zaman sonuç 0. İkisinin de içi 0'a eşittir o zaman sevgili arkadaşlar. 3a eksi 2b eşittir 16. Şunu 0'a eşitledim. 16'yı karşıya attım. Buradan da 2a artı b eşittir 6'ya eşittir. İkisinin de içi 0 olacak demiştik. Denklik sağlansın diye. Şöyle burayı 2 ile bir çarpıp b'lerden kurtularım. 3a, 2a, 4a daha 7a yapar. 2b'ler gider. 6 kere 2 12, 28 yaptı. A buradan 4 sevgili arkadaşlar. A'sı 4 verilmiş. Aldık o zaman bunu. 4'ü herhangi bir denklemde yerine yazıyorum. Yok etme metodunu uyguladığımıza göre. 4'ü şurada yerine yazarsam A'da 4 kere 3 12 karşıya at. Eksi 2B eşittir. 12 karşıya geçerse 4 olur. Yani 16'dan 12 çık 4. Her yere eksi 2'ye böl. B buradan eksi 2 gelecektir. Peki B de eksi 2 geldiğine göre bunu da aldım. Şimdi bize ifadenin hangisi doğrudur diyor. 1 2'yi banko aldık. 1 2 var şurada. 3'ü var mı? Yok. O zaman Ceyhan'ı yapıştır. Lüzum yok. Demek ki 3. şık sağlamıyormuş değerli arkadaşlar. Evet. Test 3'ümüzdeki sorular da bu şekildeydi. Güzel sorulardı bence. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz de hoşça kalın. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.